Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle. İsmi Allah olan Zat-ı Akdes'in rahmaniyeti ve rahimiyetiyle, rububiyeti ve kurbiyetiyle sözlerime başlıyorum. Sevgili dostlarım, dörtte birlerden seçkinlere seslenişler sohbetimize hoş geldiniz. Konumuz, insanın ve insanoğlunun olumsuz ve olumlu karakteri hakkında hakkındadır. Evet, insanoğlu üç kağıtçı, beş kağıtçı, dolandırıcı, hırsız, arsız, sahtekar, ikiyüzlü, münafık bir varlık. İnsanoğlu haset, fesat, kinci, inatçı bir varlık. İnsanoğlu devamlı suç işleyen suçlu, günah işleyen günahkar bir varlık. İnsanoğlu kendine çok güvenen, gururlu, kibirli, burnundan hiç kıl aldırtmayan bir varlık. İnsanoğlu çabuk bıkıp usanan, nimetlerin kadrini bilmeyen, Yaradan'a teşekkür etmeyen bir varlık. İnsanoğlu verilen nimetleri beğenmeyen, nankör, nimetlere ve sunulan imkanlara burun büken, hamd etmeyen, şükretmeyen bir varlık. İnsanoğlu hem cinslerine haksızlık yapan ve zulmeden bir varlık. İnsan yalancı bir varlık. Konuştuğunda doğruyu söylemeyen, hakikati saklayan ve saptıran bir varlık. İnsan söz verdiğinde sözünde durmayan bir varlık. İnsan kendisine bir şey emanet edildiğinde o emaneti korumayan, emanete ihanet eden bir varlık. İnsanoğlu aynı zamanda kefuran cehula bir varlıktır. Bunun anlamı hakikatleri inkar eden, üzerini örten, bilmediğini bilmeyen ve birçok gerçekleri bilmediği halde bildiğini sanan aşırı derecede cahil bir varlıktır. İnsan kendi egosunun esiri, nefsine müptela, şeytani düşüncelerin mucidi ve taşıyıcı hamili bir varlık. Evet, Cahil insan kavramı okumamış, ilkokul mezunu bile olamamış avam insan için söylenirse de hakikat tam böyle değildir. Lise mezunu veya üniversite bitirmiş insana cahil denilmediği gibi genellikle okumuş, kültürlü insan denilir. Genel teamül, anlatım böyledir. Oysa Kur'an-ı Kerim'in cahil ve kültürlü insan ayrımı böyle değildir. Okuduğu halde, kültürlü gözüktüğü halde hayatın, varlığın, kainatın, yaratılışın hakikatlerini, gerçeklerini ve ilkelerini bilmeyen ve yaratıcı kudreti kabul etmeyen, inkar eden, Allah'ı tanımayan insan için cahil kavramını kullanmaktadır. Bunun en güzel örneği Mekke aristokrasisinin en zengin ve kültürlü adamı olan Mekke'nin liderlerinden biri Amr bin, Amr bin Hişam, diğer adıyla Ebul Hakem veya İslam Peygamberi Muhammed Aleyhisselam'ın ona koyduğu ve meşhur bilinen adıyla Ebu Cehil denilmiştir. Ebu Cehil, cehaletin, cehlin babası denilmesinin sebebi budur. Yani tevhidi, risaleti, adaleti, insan haklarına saygıyı ve ahiret inancını kabul etmemesi ve inkar etmesi nedeniyle kendisine Ebu Cehil denilmiştir. İstediği kadar zengin olsun, yönetici olsun ve kültürlü olsun, okumuş olsun ve mürekkep yalamış olsun fark etmez. Cahil, yaratılışın ve evrenin, kainatın var olup duran ve işleyen hakikatlerini kabul etmek yerine inkar etmeyi seçer. Cehil, cahil, aydın kavramının zıttıdır. Aydın insan kendi hayatına ve toplum hayatına ve insanlık geleceğine aklın ve ilmin ışığında işleyen Allah sistemine göre ışık tutan, hep faydalı olan, bilinci açık medeni insan demektir. Cahil ise medeni olmayan, ham ve kaba softa, aklın ve ilmin ışığındaki Allah sisteminin hakikatini bilmeyen ve inkar eden, bilinci körelmiş, karanlık düşünce sahibi adam demektir.
Pek tabi insanoğlu hep olumsuz bir varlık mıdır diye soracak olursak bu sorunun cevabı elbette hayır, büsbütün olumsuz bir varlık değildir olacaktır. Çünkü İnsanoğlu Kur'an-ı Kerim'in haberine göre لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ takvim. Biz insanı ahseni takvim üzere en güzel kıvamda ve surette yarattık. Ayeti kerimesinin haberi nedeniyle bu yaratılış maddi ve manevidir. Yani insan maddeden, fizik ve biyolojik beden olarak en güzel kıvamda ve surette yaratıldığı gibi aynı zamanda insan ruhsal beden olarak manevi yapısı yani ruhsal yapısı itibariyle de en güzel surette ve kıvamda yaratılmış denilmelidir. Yaratılmıştır denilmelidir. İnsan olumsuz karakterlerin yanında olumlu bütün hasletleri ve karakteri de taşıyan bir varlık. İnsan fedakar, yardımsever, merhametli bir varlık. İnsan dürüst, karakterli, doğruyu bilen ve doğru yolda ilerlemeyi bir ruhsal erdemlilik olarak bilen ve tanıyan ve kabul eden bir varlık. İnsan Yaradanına hamd eden, şükreden bir varlık. İnsan, verilen nimetlerin kadrini ve kıymetini bilen bir varlık. İnsan teşekkürü bir borç bilen bir varlık. İnsan israf etmeyen, tutumlu bir varlık. İnsan doğru sözlü, yalan söylemeyen, özü sözü doğru ve dürüst bir varlık. İnsan söz verince sözünde duran bir varlık. İnsan kendisine bir şey emanet edildiğinde o emaneti koruyan, geri iade eden bir varlık. İnsan kahraman, cesur, şecaat sahibi bir varlık. İnsan nefsinden kaynaklanan şeytani karakter yerine ruhundan neşet eden meleki özellikleri de taşıyabilen bir varlık. Ana ilke onun en güzel kıvamda yaratılmış olmasıdır. Sonradan kötülenebilir ahlak ve karakterleri nefsinin varlığı nedeniyle Edinmesi ise izafidir. İşte bu nedenle sonra sümme radednahu esfele safilin ayetinin haberine göre de insan nefsine uydu, yukarıda saymış olduğumuz kötü huyları, ahlak ve karakterleri edindi, edindi de esfel-i safiliğine atıldı, reddolundu ve düşürüldü demektir. Demek ki insan hem âlâ-i illiyine, yüceler yücesi bir makama çıkabilecek özellikte yaratılmış, hem de esfel-i safiliğine, aşağılar aşağısına düşebilecek durumda olabilir, kalabilir demektir. Siz hangi karakteri seçmek isterdiniz ve hangi karakterin taşıyıcı hamili olmak isterdiniz? Selam ve dua ile kalın. Allah'a emanet olunuz sevgili dostlarım.